Sevgili gençler, herkese selamlar, herkese merhabalar. Özellikle sözelciler, eşit ağırlıkçılar, dilciler, hatta sayısalcılar da hocam neden TYT ile alakalı bir içerik üretmiyorsunuz? Sınava kadar şöyle bir genel tekrar yapsak, bir denemeler çözseniz, soru anlatsanız bunun üzerinden, soruların üzerinden konuların detaylarına baksak diye çok söylediniz. Ben dedim ki neden olmasın? Şimdi şöyle bir şey yapalım, bir prova yapalım. Nasıl yani? Sınav provası. Sınavda sorular geldiği zaman sorularda neye dikkat etmeniz gerekiyor? Nasıl yaklaşmanız gerekiyor? Hangi bilgileri bilmeniz gerekiyor? Bunları denemeler üzerinden incelemek istedim. O zaman yepyeni bir seriyi başlatıyoruz. Deneme serimiz başlıyor. 2025 provalarıyla hız kesmeden devam ediyoruz. O zaman hadi gelin vakit kaybetmeden sorumuza bakalım. Şimdi sınava girdin. Şöyle bir soru geldi karşına. Aşağıdaki tabloda bazı element atomlarının 1, 2 ve 3 katmanlarındaki elektron sayılarını ben sana verdim. Şimdi genelde bunlar tablolu bir şekilde gelince kafan karışıyor. Niye karışıyor ki? Bu senin bildiğin şöyle oksijen elementini vermiş. İlk katmana ne demiş? 2. Bak ikinci katmanda kaç var? 6. Üçüncü katmanı yok. Sodyum elementine gelmiş. İlk katmana ne demiş? 2. İkinci katmana 8. Üçüncü katmanı 1 olarak söylemiş. Tekrar gelmiş. Magnezyum için ilk katmanın 2, ikinci katman 8, üçüncü katmanı 2 olarak karşına çıkartmış. Şimdi diyoruz ki buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bizden doğru olanı istiyor. Sodyum ve magnezyum element atomları birbirleriyle bileşik oluşturabilir. Dedin ki hayır. Neden? Çünkü sodyum 1A grubu metallerinden birisidir. Magnezyum 2A grubu metallerinden birisidir. İki metal birbiriyle alaşım oluşturabilir, bileşik oluşturamaz diyeceğiz. Devam ediyorum. Oksijen element atomu bileşik oluştururken 2 elektron vererek kendisine en yakın soy gaz düzenine ulaşır. Şimdi dedim ki bir dakika. Oksijen elementi bileşik oluştururken burayı oktede yani 8'e döndürmek ister. Bunun için de oksijen elementin tam 2 elektron alarak kendisini 2-8 düzenine döndürmesi gerekiyor. O zaman bu da yanlış. Vermesi değil alması gerekiyor. Peki diyor ki üçü de periyodik cetvelin aynı periyodunda bulunur. Periyodik sistemde katman sayısı periyodu veriyordu. Hocam 2 katmanlı buna ne diyorsun? İkinci periyot elementi. 3 katmanlı 3. periyot, 3 katmanlı 3. periyot. O zaman üçü de 3. periyotta değil. Sadece oksijen elementi 2'de, diğerleri 3.'de. Bu ifade de yanlış oldu. Devam etti. Sodyum element atomu bileşik oluştururken elektron alarak anyona döner. Metaller daima elektron verir ve katyona döner. O zaman buradaki ifademiz de yanlış olacak ki mantık şuydu. Şu adama vererek kendisini 8'e döndürmek istiyordu. Oktede döndürecek. Magnezyum element atomu oksijen element atomuna 2 elektron verirse ikisi de aynı soy gaz düzenine sahip olur. Hemen bakalım mı?
Magnezyum şunu verdi. 2 elektron verdiğinde ne olacak? Artı 2 yüklü iyon haline geliyor değil mi? 2, 8. Oksijen eğer ki 2 tane alırsa burayı kime döndürür? 8'e. Yine 2, 8. O zaman aynı soy gaz düzenine sahip olmuş olur. Yani benden aradığın cevap E seçeneği şeklinde karşımıza gelmiş olacak. Devam edelim. Lewis yapısı. Oo hocam bak. Moleküller, bileşikler, şunlar bunlar verilebilir. İlk dikkat etmen gereken detay bu. Bak soruyu okumuyorum bile. Ben şundan bahsediyordum. Hocam ametal. Ametaller kimlerde? Copasan, HSN gelecek. Ve 7A grubu. 7A kimlerden oluşuyordu? Flor, klor, brom ve iyottan oluşuyor değil mi? Copasan 7A ametallerimiz. Bak bunu unutma. Bunlar kendi aralarında nasıl bir bileşik oluşturacak? Kovalent bağlı bir bileşik. Bağlı. Kovalent bağlı bileşik oluşturuyor da iyonik bağları nasıl tanıyacağım? Bu elementlerin dışında bir tane bile element görürsem bu bir iyonik bağlı bileşiktir. Neden bunu söyledim? Çünkü kovalent bağlı bileşiklerde atıyorum bunlar şöyle çizgilerle ya da böyle noktalarla gösterilirken bağlar. İyonik bağlı bileşiklerde mesela NaCl dediğimizde şöyle gösteriliyor. Sodyum katyon olduğu için artı 1 köşeli parantez açılıyor. Anyonlar yazılıyor. Kaç tane değerli varsa yazılıp üstüne koyuluyor. Bak burası iyonik bağlı bileşiğin gösterimi. Burası kovalent bağlı bileşiğin gösterimi oluyor. Peki sana bir soru gelir de der ki Lewis yapısının hangisi yanlış gösterilmişti derse ilk şuna dikkat ediyorsun. Bunların hepsine Copasan 7A'nın kendi arasında oluşturduğu bileşikler değil mi? O zaman kovalent bağlı. Kovalent bağlıda kural şu. Değerlik elektron sayısını eğer ki 2'ye döndürmeye çalışan olursa biz buna dublet adını vereceğiz. 8'e döndürmeye çalışmaları da oktet adını vermiş olacağız. Yani değerlik elektron sayıları ya 2'ye ya da 8'e dönmüş olacak. Şimdi diyorum ki hidrojeni gördüm. Bak hidrojen değerlik elektron sayısı kaç? 2. Bitti. Dublete döndü. Klora bak. 2, 4, 6, 8. Klor için 8. O zaman tamamdır. Bak bileşi bilmene gerek yok. Açmana gerek yok. Hiçbir şey gerek yok. 2 ya da 8'e döndü mü diyor kontrol yapıyorum. Bak şimdi. Oksijene bakalım. 2, 4. Şunları bir sayıyorum. 6, 8. Buradaki oksijen kime döndü? Oktede. Sıkıntı yok. Karbona geldim bak. 2, 4, 6, 8. Burası kime döndü? Oktede. Doğru bir ifade o zaman. Burasına bak. 2, 4, 6, 8. O zaman buradaki oksijen de oktede döndü. Herhangi bir problem yok. Burası da doğru. Geldim aşağıya. Bak. Hidrojen dublete döndü. Diğer hidrojen dublete döndü. Herhangi bir problemim yok. Oksijeni inceliyorum. 2, 4, 6, 8. Bu da oktede döndü. Sıkıntı yok. Atomların tamam dublette de oktede uyuyor mu diyor kontrol ediyorum. Geldim. Bak hidrojen, dublet, hidrojen, dublet, hidrojen, dublet. Şimdi geldim azota. 2, 4, 6. Şurada bir şey daha gerekmiyor mu? Normalde burada 2 tane daha koyup 8 demesi lazım. Demediği için bu molekül yapısı yanlış bir Lewis gösterimidir. Bu kadar basit gençler. Hocam ÖSYM bunu soran o kadar çok sordu ki. Geçmişteki sınavlara baktığın zaman deli gibi bunlardan soru soruyor. Çok dikkat et. Bir de şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bazılarınız dedi ki hocam suyu böyle yazdın da yanlış değil mi? Değil. Birçoğunuz şöyle hatırlıyor. Hocam su molekülü şöyle kırık doğru şeklinde gösteriliyor bla bla. Değil. Gençler Lewis molekül geometrisi göstermez. Noktaların tam mı diye bakar. Tamsa da bir problem yoktur. Doğru bir gösterimdir. Diğerini de inceleyelim bu arada. Bak hidrojen dublet. Dur hatta şunu şöyle yapayım. Kaybolanla yapalım. Hidrojen dublet, hidrojen dublet, hidrojen dublet, hidrojen dublet. Karbon 2, 4, 6, 8 oktet. Oksijen 2, 4, 6, 8 oktet. Hidrojen 2 dublet. Tamam. O zaman bizim kurala uymayan yapımız hangisi? D seçeneği şeklinde karşımıza gelmiş olacak diyoruz. Geldim. Bir diğer soru. MSÜ'de deli gibi bunun benzerini sorular. Bak deli gibi. Size daha bugüne kadar hiç gelmedi. Belki sınava girdin. Bu sefer bununla karşılaştın. Soru şu. Diyor ki dış basıncın 1 atm olduğu bir ortamda eterin kaynama sıcaklığı 34,6 derece Celsius, metanolün kaynama sıcaklığı ise 64,7'dir. Şimdi dedim ki bir dakika hocam. Eter için eterden bahsedeyim. Ne kadar demiş? 34,6 dereceyi söylemiş. Metanol için ne demiş? 64,7 olduğundan bahsetmiş. Hocam bu ne saçma sapan, fark etmez ki. Burada bizim dikkat etmemiz gereken detay moleküller arası çekim kuvvetini inceleyeceğim. Kaynama noktası kimin daha yüksekse moleküller arası çekim kuvveti onun daha yüksek. Yani metanolün eterden daha yüksek geldi. Bu neyi değiştirir? Kaynama noktası metanolün daha yüksekse buhar basıncı metanolün daha düşük çıkar. Moleküller arası çekim kuvveti metanolün daha yüksek çıkar. Mantığı anlaştık mı? Şimdi geldim soru köküne. Diyor ki metanolün moleküller arası çekim kuvveti eterden fazladır. Doğru mu? Doğru bir ifade. Dış basıncın 1 atm olduğu ortamda metanolün 64,7'deki buhar basıncı eterin 37,6'daki buhar basıncından fazladır. Aklına şu geliyor. Hocam sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Doğru. Ama bir sıkıntı var. Verdiği sıcaklık bunların kaynama noktası. Nasıl yani? Bir dakika. Eteri 34'e getirdiğin zaman eter kaynıyor. Metanol 64.7'ye gelince metanol kaynıyor. İyi de kaynarken buhar basıncı kime eşit? Dış basınca eşit. Herhangi bir sıcak vermemiş gençlik. Çok dikkat edin. Herhangi bir sıcaklık değil. Herhangi bir sıcaklık verse dediğiniz detaylara bakardık. Doğru söylüyorsun. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Bu mantığı kullanırdım. Fakat burada kaynarken buhar basıncından bahsediyor. Kaynarken buhar basıncı birbirlerine eşit çıkar. Yani burası yanlış bir ifadedir. Gitti.
Devam ediyorum. Diyor ki dış basıncın 0,8 atm olduğu bir ortamda metanolün kaynama noktası eterin kaynama noktasından büyüktür. Bir dakika. Dış basıncı 0,1 atm'den 0,8'e çevirdim de ikisi de döndü. O zaman şu ikisine de aynı etkiyi yapmadım mı? Evet. Ne değişir? Hiçbir şey değişmez ki. İkisine de aynı etkiyi yapıyorsun. O zaman burayı çarpıladık. Devam ediyorum. Aynı sıcaklıkta metanolün viskozitesi. Bak. Moleküller arası çekim kuvveti artarsa akmaya karşı gösteren direnç yani viskozite de artar. O zaman metanolün viskozitesi eterden daha fazladır ifadesi doğru olarak karşımıza gelmiş oldu. Peki dur, buna neyi çarpı dedik? Şu anda tik atacağız. Peki bu sayede yanlış cevabımız ne çıktı? C seçeneği şeklinde karşımıza geldi. Şurayı tekrar anlatayım. Hani çarpıdan tike dönüştürdük. Ne demek istiyoruz? 0,8'e döndürdüğümüz zaman yine aynı şekilde metanolün molekül arası çekim kuvveti etanolden daha yüksek olduğu için metanolün kaynama noktası eterden daha büyük çıkmış olacak. Yani herhangi bir problemimiz yok burada da. Geldim. ÖSYM'nin 3 defa üst üste sorduğu bir mol sorusu vardı. Üçü de bu. Nasıl yani? Sana basit bir şekilde taneden mole, gramdan mole, hacimden mole geçebiliyor musun diyor. Eğer ki bunu yapabiliyorsan doğru bir ifadeden bahsediyorsun diyor. Ne diyeceğiz hocam? Aşağıda bazı gaz örneklerine ait bilgileri ve toplam atom sayılarını vermiş. Çok dikkat et. Burası toplam atom sayısıymış. Buna göre bla bla. Şimdi ilk olarak verdiği şey taneden bahsediyor ya. NX'i bulmak istiyorum. Tane cinsinden bak tane. Tane için ne yapıyorum? Verilen tanecik sayısı bölü Avogadro'yu kullanmam lazım. Bana 3,01 çarpı 10 üzeri 23 demiş. Bölü ne gelecek? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 ki ÖSYM de burada olduğu gibi size Avogadro sayısını veriyor. Peki burası 1 bölü 2 yani 0,5 mol gelir mi? Yalnız çok dikkat et. 0,5 mol bulduğum benim komple oksijen gazıdır. O zaman 0,5 mol oksijen gazının içerisinde kaç mol atom bulunuyor desem? 1 mol bileşiğin içinde 2 mol oksijen var. Bende 0,5 mol varsa buranın içerisinde 1 mol atom olur bilgisi karşıma gelmiş oldu. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki gram bilgisini vermiş. N eşittir M bölü MA'yı kullanacağım hemen. N eşittir M bölü MA'yı kullanıyorum. Bunu kullanırken bize diyor ki hocam kullandığım gram 3,2 bölü molekül kütlesine CH4'ü 16 şeklinde karşımıza getirmiş. 16 dediğimde 2 katı nasıl 2 katı? 0,2 katı. Yalnız bu 0,2 mol kim oldu? CH4 oldu. Bunun içeride atom sayısına bakmak istesem 1 mol bileşikte 5 mol atom var. Ben de 0,2 mol bileşik var. O zaman bunun içinde 1 mol atom bilgisini yine buldum. Devam ediyorum. Son cümlede hacim bilgisi. Normal koşullarda 1 mol gaz ne kadar hacim kaplıyordu? 22,4.
O zaman N eşittir verilen hacim bölü 22,4'ü kullanırsam burası kaç gelecek? 8,96 bölü 22,4 geliyor. Bu da kaç katı oluyor? Hocam bak sondan bulmaya çalış. 2 katı 8, 3 katı 12, 4 katı 16. O zaman 4 katı. Ama bir virgül kaydırmış. Nasıl 4 katı? 0,4 katı. 0,4 mollük kimden bahsediyor? CO2'den bahsediyor. Şimdi bir dakika hocam. Bunun içerisinde 1 mol bileşikte 2 mol oksijen, 1 mol karbonu, 3 mol atom var. Bende 0,4 mol bileşik var. Çarptığım zaman 1,2 mol atom içerdiğini bulmuş oldum. O halde hocam Z büyüktür diyeceğim. X ve Y de birbirine eşit olarak karşımıza gelmiş oldu. Yani Z büyük X Y eşittir. Cevabımız E seçeneği şeklinde karşımıza gelmiş olacak diyoruz. Peki geldim bir diğerine. Oo hocam bak bunda demiş ki kütlece %20'lik 400 gram tuzlu su çözeltisine birinci işlem olarak 40 gram tuz eklemiş. Bir süre bekliyorum. Sonra ikinci işlem olarak da yeni oluşan çözelti 160 gram su ekliyorum diyor. Oluşan çözelti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Eklenen tuzun tamamının iyonlaştığını düşünecekmişiz. Birinci işlem sonucunda oluşan çözeltinin donma noktası azalır. Bir dakika, hiçbir şeye bakmıyorum. Şöyle diyorum. Gençlik, ben size şöyle bir şey desem. Şöyle 0 desem. Mesela sallıyorum. %20'lik bir çözelti. Üzerine tuz eklediğim zaman derişim ne olur? Artar. Derişim artarsa kaynama noktası artar değil mi? Mesela sallıyorum. Bu 110 derecede kaynıyorsa derişimi arttırdım kaça? Sallıyorum bak. Sallıyorum. %30'a çıktı. Tuz ekledim çünkü derişim artacak. Bu sefer 123 dereceye çıktığını varsayarım. Peki donma noktası ne olur? Bu sefer tam tersi olur. Yani bunun simetri gibi düşün donma noktasını. O zaman başlangıçta %20'deyken atıyorum eksi 3'te donarken eğer ki %30'a dönerse yani derişim artarsa eksi 8'e düşer. O zaman derişim arttıkça 1 kaynama noktası artar, donma noktası düşer. O zaman ben hiç işlem yapmama gerek yok. Birinci işlemde derişim artacak mı? Mecbur tuz ekliyorum sadece. Hesaplama yapmama gerek yok. Tuz eklediğim için çözeltinin donma noktası ne olur? Azalır. Evet, doğru bir ifade. Devam ettim. İkinci işlem sonucunda oluşan çözelti derişimi başlangıçtakine eşittir. Şimdi hesaplayacağız. Nasıl yani? Şimdi birinci çözelti başlangıçta 400 gram kütlece %20'lik bir çözeltiden bahsediyor değil mi? Şunlar gittiği zaman içerisinde 80 gram kim varmış? Tuz varmış. Sonra yeni çözelti yüzdesi hesaplayacağım. Şimdi içinde 80 gram zaten vardı. Artı üzerine bak şurada ne yaptık? 40 gram daha tuz ekledim değil mi? 40 gram daha tuz ekledim. Peki başlangıçta çözeltim 400 gramdı. Hemfikirim. 40 gram tuz 160 gram su eklersem yani aslında 200 gramlık daha bir ekleme yapmış oluyorum.
O zaman 200 daha ekleyip çarpı 100 dersem burası kaç gelecek? Hocam 120 bölü 600 çarpı 100'den şu 2 0 gitti, bu 2 0 gitti. 6'ya böldüğümde kütlece %20'lik bir çözelti oluşturdum. Aa, başta da %20 idi. O zaman yaptığım işlem herhangi bir şekilde derişimi etkilemedi. Yani başlangıçtaki çözeltinin derişimi daha sonrakine eşittir ifadesi doğru olarak karşımıza gelmiş olacak. Devam ediyorum. Son çözeltinin elektrik iletkenliği ilk çözeltiye göre daha fazladır. Değil. Derişim aynı. Derişim aynıysa çözeltilerin elektrik iletkenliği değişmez. Gitti. Devam ediyorum. Saf suyun kaynama noktası oluşan tüm çözeltilerin kaynama noktasından farklıdır. Doğru. Çünkü oluşan bütün çözeltilerde madde eklemesi yapıyorum. Derişim oynadığı anda 100 derecenin üzerine ya da aşağısına inmiş olacak. O zaman burası da doğru bir ifade ediyorum. Son çözelti bir miktar daha tuz eklenip çözülürse donma noktası düşer. Bak son çözelti bir miktar daha tuz eklersem derişimi artar. Derişim arttıkça bak ne dedim? Donma noktasını aşağıya doğru çekiyorsun. O zaman doğru bir ifade dedim. Yani cevabım C seçeneği geliyor. Aman diyeyim gençler, şu ifadeye çok dikkat edin. Derişim arttıkça kaynama noktası artar, donma noktası azalır. Bu cümleme çok dikkat etmiş olalım. Şimdi geldim bir diğer soruya. Diyor ki bize sodyum hidroksit standart şartlarda katı halde bulunan birçok kimya endüstrisinde kullanılan ve beyaz renkte olup suda çok iyi çözülebilen bir katı olduğunu söylüyor. Buna göre sodyum hidroksitin sulu çözeltisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hocam NaOH bir adamın içerisinde OH bağlıysa bazik özellik gösterir. Bazların pH değeri 7'den büyük çıkar, doğrudur. Devam ediyorum. Lavabo açıcı olarak kullanılır. Hani demiştik ya beyaz granüller halindedir. Lavabo açıcı olarak kullanılır. Doğru bir ifade. Geçen sene unutmayın ÖSYM'si de HF'in özelliklerini sordu. Belki bu sene NaOH'inkini soracak. Devam ediyoruz. Amfoter metallerle tepkimeye girerek bla bla. Şimdi amfoter metaller kimlerdi? Amfoter metal. Al sana papuç, zannetme çarık, beyefendi diye kodlamıştık değil mi? Bunların özelliği şuydu. Bunlar hem asitle, hatta bir örneğini göstereyim. Alüminyum katısını aldım. HCl ile tepkimeye sokmak istersem tepkimeye girerek alüminyum klorür artı hidrojen gazını çıkartacak. Ne kadar? 3 bölü 2 deyip 3 dediğinde tepkime denk oluyor. Aynı şekilde alüminyum katısını aldım. Bu sefer NaOH da tepkimeye sokmak istedim. Bazlarla yalnızca amfoter metaller tepkime verir. O yüzden bir yerde baz gördüğünde metal mi bu? Bir dakika diyorsun. Amfotersem veririm, değilsem vermem diyeceksin. Bir baktım amfoter metal, bir sıkıntı yok hocam. O zaman diyorsun ki hocam burada sodyum alüminat dediğimiz bir maddeyi artı yanına 3 bölü 2 oranında H2 oluşturuyorsun. Yine denk olsun diye şuraya 3'ü koymuş oluyorsun. Dikkatini çekti mi? İster asitte ister bazda tepkimeye girsin. İkisinin de sonucunda hidrojen gazı açığa çıkıyor. O zaman Neredeydik? Ha. Amfoter metaller tepkime girip tuz ve hidrojen gazı oluştur ifadesi doğru gelecek. Devam ediyorum. Sulu çözeltisinde hidronyum iyon sayısı hidroksit iyon sayısından fazladır. Hidronyum dediği şey neydi? Şöyle maviyle yapalım. H3O artı hidronyum. OH eksi hidroksit değil mi? Eğer ki hidronyum hidroksitten fazla çıkarsa bu adam asit olur. Ama bendeki baz. O zaman ne olması lazım? Bu ifadenin yanlış çıkıyor olması lazım. Gitti. Devam ediyorum. Sulu HCl çözeltisiyle tepkime girdiğinde yemek tuzu ve suya dönüşür. Bak, yemek tuzu ve suya dönüşür. Doğru mu? Hocam hemen geldim. NaOH HCl ile tepkimeye girdiğinde bazın katyonu asitin anyonu ile birleşiyor. Bunun sonucunda NaCl yani yemek tuzu oluştu. Artı OH ve hidrojen de birleşerek H2O'ya dönüştü. Bu sayede yemek tuzu ve suya dönüşür ifadesi doğru olarak karşımıza gelmiş olacak. Evet, böylelikle denememizi bitirdik. Sorular üzerinden tekrar yapıyorum. Başka bir içerik istiyorsanız yorumları mutlaka yazın. Buna göre şekil almaya başlıyoruz. Sınava kadar size iyi bir şekilde tekrar yaptırmak istiyorum. Çıkabilecek sorular, çıkan sorular ne varsa hepsini göstermeye çalışacağım. O yüzden mutlaka takipte kalın gençler. İyi de tekrar edin, pes etmeyin. Bak unutma, sınav son düzlükte kazanılır. Hep şunu diyorsunuz ya, hocam bu saatten sonra çalışsam ne olur ki? Çalışmayınca zaten bir şey olmayacak, bunu biliyorsun. Çalışsan belki bir şey olacak. Bu ihtimale değer. Bu riske de değer. Bu uğraşa da değer. O yüzden asla vazgeçmek ya da pes etmek yok. Her zaman için tam mücadele ediyoruz. Tamam mı? İyi bakalım. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.